Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tek başıma Fortnite oynayacağım. Şimdi bir basayım. Hemen şöyle koyayım size. Heh, tamam. Tam istediğim açı bak. Tam istediğim açı be arkadaşlar. Bu arada arkadaşım da gelebilir. O yüzden onunla oynamamak için elimden geleni yapacağım. Yani ses sese gelirse de yapacak bir şey yok. Çünkü kaptan o. Şimdi.
Alo.
Alo. Video çekiyorum.
Alo. Alo.
Video çekiyorum. Gelmek istemezsin sen.
Ne?
Video çekiyorum. Gelmek istemezsin sen.
Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Video çekiyorum. Video video.
Tamam, ben de geldim.
Tamam.
Eren.
Efendim. Arkadaşlar burada sesi gelmeyebilir. Çünkü gelmiyor ses.
Tamam arkadaşlar, bu ve ben de zaten bilen bilir.
Evet. Beliz Kaya. Beliz Ayaz Kara mıydı? Neydi?
Kanalımdan bahsetme. Bahsetme.
Aga hani etiket istiyordun sen?
Sen etiket. Aynen. Aynen sen etiketliyor musun sanki?
Etiket. Arkadaşlar burada yeni gelen modu oynayacağız.
Arkadaşlar Eren'in kanalına abone Ben iki şeyimden de abone olacağım ama diğerinden bulamıyorum.
Blitz Royale oynayacağız.
Ama araştırıyorum ama araştıramayacağım çünkü bu benden küstü. Her zamanki gibi yine. Her zamanki gibi küstü bana.
Ayaz hazır bas. Hazır bas. Modu oynayak. Arkadaşlar ikimizde de Blitz Royale kostümü var. Çünkü ikimizde de yani bende iki tane erkek var, bir tane kız var. Arkadaşımda iki tane kız, bir tane erkek var. Gördüğünüz üzere. Pek gözükmüyor ama güneşten. Hazır bastım ha. Tamam. Arkadaşlar bu arada Arda the Vlogger bu videoyu görürse lütfen yorum atsın. Ondan bir taktik isteyeceğim. <laughs>
Ama arkadaşlar ben bir gün bir kişi engelledim ama Eren biliyor sadece. Eren söylemezse onu da engelleyeceğim. Çünkü böyle bir şey yapmak zorundayım.
Yok kanka söylemem.
Tamam mı? Sakın söyleme.
Tamam.
Eren.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Blitz Royale'ı kazandıktan sonra direkt size zafer tacı veriyorum. Tabii ben
Eren söylemezsen seninle vallahi konuşmam ben.
Arkadaşlar bu arada ben birazcık ya 20 22 kere maç kazandığım için üst üste tecrübeliyim. Evet. Oğlum havadayken mermim doldu.
Ama o zaman zaten benimle küs.
Havadayken mermi geldi lan.
Ama ondan mesaj yazıyor zaten hoşlanmıyorum diyor. O sanki Bana çok çok söyledi.
Ney? Neyi kanka?
Eren benle küs arkadaşlar yani böyle bir şey.
Arkadaşlar birazcık bir aramızda bir şey geçti de. Ayaz sen ne ara öldün? Sen nereye indin?
Beni sen canlandırma. Ben çünkü bir şey buldum. Sakın yapma. Çalma. Çalma. Lütfen çalma. Çalma. Tamam. Ama arkadaşlar ben sandığımı daha, daha çok sevdiğim için onu hep korumak zorundayız.
Gel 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 gel. Seni canlandırıyorum, bekle.
Eren bak sandığımı çalma.
Aga fark ettiler bizi.
Sandığımı çalma. Sandığımı çalma. Benim.
Aga bizi fark ettiler diyorum. Sen hala sandığımı çalma. Aga yardım aga. Aga yardım.
Onu öldüreyim mi ben?
Bana yardım etseydin ya keşke. Görüyorsunuz arkadaşlar. Zafer tacımızı düşürdük senin yüzünden. Bu sefer daha iyi oynayacağız. Hazır bas.
Babası benim.
Ayaz, Ayaz. Hadi hazır bas.
Hediyemi alacağım dur ya.
Arkadaşlar ikili oynuyoruz.
Ben Fortnite hediyemi alamıyorum ya.
Aga çünkü vermez ki şu an. Bütün her şeyini tamamladın karakterin. Arkadaşlar yüzümü görmek istiyorsanız böyle mi durayım?
Nasıl?
<laughs> Ya pek gözümü göstermiyorum zaten.
Buradayız. Ben karakterimi mi değiştirdim?
Yo hazır bassan oğlum. Seni bekliyoruz. Takipçilerle.
Al hazır. Hazır ver.
Ya sen lobidesin. Arkadaşlar bir dans edeyim şöyle.
Hadi. Eren hazır hazır.
Bastım bastım.
Hadi ya.
Oğlum bastım lan. Arkadaşlar ben
Eren geldiğinde sen bana ne dedin diyecekti. Söyle bakayım. Hani ben davet ettin ya söyle hadi.
yok video çekeceğim diyecektim.
Çok inandım.
Arkadaşlar sohbet edecektik.
Bu arada ben kamera alacağım. Gözlük için şey kamerası yani işte boş ver ya.
Ha tamam anladım ben.
Zaten sen
Aa, bir dakika lan.
Sen ben de küsüm.
Ne? Lan biz niye ekiple girdik buna? Neyse. Arkadaşlar, Arda Vlogger'ın taktiğini yapacaktım da kesim işimin olduğunu unuttum. Aha aha, en sevdiğim geldi. Ayaz, artık havadan adamlara saldırabileceğiz.
Bana ne?
Arkadaşlar, çok güzel bir cevap geldi. Tam istediğim bir cevap verdin.
Eren, sen beni eklemiyorsun.
Neye?
Hem de bana trip atıyorsun üstüne. Değil mi?
Ne trip oğlum?
Atıyorum.
Arkadaşlar, şakasına 1 Nisan şakası yaptı.
Bana trip atıyor.
Evet, evet. Evet, ben öyle bir tipim.
Eren öyle bir tip var yani Eren'de.
Arkadaşlar, beni tek bırakıyorlar, görüyorsunuz.
Eren şakadan bile anlamıyormuş.
Arkadaşlar, ben gerçek sandım onu.
Ben anlamış.
Ben onu gerçek sandım o yüzden. Arkadaşlar, şu defans ağacını kıracağım ben.
Benim anlamaz. Ya zaten biliyor bu 1 Nisan olduğunu.
Arkadaşlar, biz bu videoyu aslında 1 Nisan'da çekiyoruz ama aslında
1 Nisan yapamamış. Sen niye 1 Nisan'da video atmıyorsun? Öyle söyle bakayım.
aga
Sen niye 1 Nisan'da video atmıyorsun?
1 Nisan çünkü beni şakaya boğuyorlar. Ben ne yapabilirim? Ya bir pompalı çıkmadı diyecektim. Pompalı çıktı şansa bak. Neredesin kanka sen?
Ben şurada iki tane oyuncu buldum.
Aga, lama var bir yerde. Ben lamayı almaya gidiyorum.
Elmas laması var. Eren acil yardım etsene ya.
Beyler, lamayı açmışlar.
Ama gitmiş.
Hayır ya.
O aldı.
Oğlum adam şu an arkadaşlar pomponu aldı.
Oha oha oha.
Pomponu bilen vardır.
Hayır. Ben istemiyorum bunu.
Ya pomponu versene. Pomponu versene.
Şaka yaptım. Ben pompalı istiyorum dedim. Az önce ben pompalı istiyorum.
Aga, bir tane adam pompon aldı. Canavara dönüşme şeyi var ya yeni.
Ya sen niye bana ikide bir hep trip atıp atıp duruyorsun?
Oha!
Eren?
Aga, şakasına sen onu yiyorsun.
Ya atıyorsun Çünkü biz normal değiliz aga.
Kanka videoda da öyle şey.
Ama bak burada pompalı var.
Ben adamların peşindeyim. Arkadaşlar ben şu an 1000 tane adam devirdim biraz önce. Gören gördü valla.
Bana ne?
Aynı anda 4 kişi vardı orada. Videoda görürsün Ayaz.
Selam arkadaşlar, bugün Fortnite oynuyoruz Eren'le ama Eren'i etiketlemeyeceğim çünkü bugün onunla küsüz. Yani o küsmek istedi, ben de bir şey diyemem. Yani böyle oldu.
Yalan. Yalan.
Ya oğlum yürü git ya, sen bana tek atıyorsun. Onu bugün etiketleyemeyeceğim.
Etiketlemiyordun ki zaten de.
Sen de beni etiketlemiyorsun.
Ben seni etiketleyeceğim ama kanka.
Ha, etiketlemem. Ama arkadaşlar beni etiketlemiyor maalesef. Yani onunla küsüm ve barışmak isteyen bana yanından atabilir. Tüm arkadaşlarıma buradan size sesleniyorum. İsteyen oynayabilir, onu sıkıntı etmem.
Arkadaşlar bu arada isteyen varsa Fortnite oynayan bize arkadaşlık isteği gönderebilir.
Bana güveniyor arkadaşlar. Ben Eren'le barıştığımıza zaten size haber vereceğim. Haberiniz olsun.
Oğlum adam altına aldı ya.
Eren çok tripçi bize göre.
Arkadaşlar bu arada 3 tur kazandıktan sonra video bitiyor.
Böyle diyebiliriz. Böyle de bir şey diyebiliriz yani.
3 tur kazandıktan sonra videoyu bitiriyoruz.
Eren'le barıştığımızda size haber vermeye çalışabileceğim. Vereceğim de.
Ayaz.
Oyun işi sesçiye katılacağız. Bakalım o nasıl bir şeymiş. Arabayla var mı diye bakacağız. Bu kim lan? Bu kim lan?
Ben de bilmiyorum lan bu kim? Aga bu kim?
Eren ya.
Aga bu kim?
Arkadaşlar. Ben çıkacağım ya.
Aga bilmiyorum ben bunu.
Arkadaşlar.
Ben bunun kim olduğunu bilmiyorum.
Yarın Eren'in yaptığı tavır var arkadaşlar.
Aga bir şey çıksana bir. Arkadaşlar bu kim? Bilen var mı? Birinin arkadaşıdır. Arkadaşıdır. Oğlum bu kim lan? Oğlum bu o kim? Arka odalar açmış bir de gerizekalı ya.
Arkadaşlar bu videoyu Ayaz izlerse yorum attığında lütfen bana söyleyin. Bir tane abonem vardı. Beni fotoyu anime yapar mısın diye. Yaptım arkadaşlar. Ama foto pikselde, o izlerse lütfen yorum atsın. <laughs> Ne diyeyim başka? Ayaz galiba oynamayacağı için gruptan atacağım. O kendisi çıktı. Lan arkadaşlar galiba barıştı benden.
Bana önce çekmiştim. Bir daha çekmek zorunda kalacağım.
Geleceğim mi? Şeye.
Yok yok, sen içine bir bitmediğin kişileri çağırıyorsun.
Aga ben çağırmadım.
Hayır aga, sallama. Bak. Bana yalan söyleme.
Arkadaşlar bak. Aga videoda var. Ben çağırdığımda genelde ben arkadaşlarıma sesli mesaj gönderirim çağırmadan önce. Sizin tanımadıklarınıza.
Arda sen yalan söylüyor.
Aga bir yürü git ya. Arkadaşlar size bir şunu göstereyim. Abi.
Hemen o zaman Fortnite'e girelim. Böyle.
Arkadaşlar bu arada size bir açıklama yapmam lazım. Bu 1 Nisan'da asla video gelmeyecek.
Lan dünya görüntüsü.
Tatile gidersem belki gelir. O da belki arkadaşlar. Yani kanalı bırakma ihtimalim de var.
Bize çok trip attı. Hep beraber yüzük yaptık ve tam mutlu oldu. Olamadı. Eren gibi şu anda yanımda. Onu tahmin etmiyoruz. Değil mi?
Evet, birazcık barıştık arkadaşlar. Birazcık.
Yok, barışmadı.
Sen barışmamış olabilirsin.
Yarın gibi barışırız arkadaşlar.
Evet, yarın barışırsak belki video gelir, bilmiyoruz.
Benim videomda zaten ben haber veriyorum. Ege'nin bir konuşmaları çekeceğimden geldiğinde
Arkadaşlar bu arada 50 abone olduğumuzda canlı yayın yapacağız birlikte galiba.
yapar. Belki yaparsam olur. Yine bana eğer bitirip atmazsa hemen. Ben bunu Yok arkadaşlar, bundan çocuk aklı yok, bunun aklı yok. Bizler biliriz yani. Eren'i de buraya koyacağım yani eğer başlayacağımız için. Abone olmayı, like atın, abone koymayı unutmayın. Sıkıntı yok. Şu anda videoda mısın?
Evet. Hala devam ediyor.
Gel benim kanalımı da etiketle. Ben seninkini de etiketleyeceğim zaten.
Tamam. Arkadaşlar bu arada şöyle bir haber vermek istiyorum size. Biz tatilde belki de görüşüp video falan çekebiliriz.
Ben tatilimde video attım zaten. Bir sayazdan. Ama oradan attım zaten, gören görür. Diğer eski abonelerim. Mesela bir eski abonem var Eren Ali Özgür. Değil mi?
Evet, o bayağı eski.
Bu arada Sarı Bozkurt Messi R7 O'ya abone ol Eren etiketleyemeyeceğim için, tamam mı?
Tamam, bir şey olmaz kanka.
Eren.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sıkıntı yok değil mi?
Sıkıntı olur.
Bakın işte o Sarı Bozkurt eksi A Y O işaretini ben yazdığımda zaten direkt çıkan kanalımızda zaten Bozkurt var bir tane. İsteyen Ayaz Dragon'a ve Hasan 53 16'ya istek tutabilir. Haberiniz olsun.
Evet. Fortnite'da isteyenlerle bir de ekstradan Battle Royale maçı oynuyoruz.
Evet, öyle bir şey yapacağız. Abone olun. Belki de sizin biz yapacağız. Bu arada shorts atamıyorum. 2 tane 3 tane shortsum var. Ama çünkü ben atmaya başlayacağım. Haberiniz olsun. Bugün saat 19.00'da konuşmamı yapacağım. Eren de gelirse.
Gel.
Tamam.
Gelemem kanka ben.
Ben sana geleceğim mi? Abone olmayı, like atın arkadaşlar. Allah. Size konuşmaları yapacağız zaten.
Arkadaşlar belki canlı yayın bile açabiliriz yani 50 abone olunca bile.
Ben videoyu kapattım. Arkadaşlar. Oğlum benim canım çok sıkıldı.
Aga benim video bitmek üzere zaten. Arkadaşlar bu maçı da kazanırsam video biter. Kaybedersem bir maç daha oynarım.
Tamam dur ben de geliyorum.
Aga galiba kazanacağız. Kazanırsak bir tane daha maç oynayacağım dedim. Ve arkadaşlar kaybettiğim için tekrar oynayacağım. Arkadaşlar bakın 18 dakika oldu. Bak ben genelde asla 10 dakikanın üstüne çıkmam. Bak Fortnite videosu diye 18 25 dakika yapacağım. Tamam. Arkadaşlar <laughs> siz belki duymamışsınızdır. Abone olup like atın diyor.
Birazcık kızışma.
Kendi kanalına etiketleyeceğim. İzin verirse.
Ben tamam, sıkıntı yok.
Kanka hazır versene.
İzin veririm çünkü yarın barışacağız.
Hazır versene. Arkadaşlar şu an burada video var diye <laughs> böyle yapıyoruz. Hazır bassana kanka, ne bekliyorsun?
Ben engelliyim, anladın mı? Ben şu anda yokum.
Ya nasıl yoksun? Ananı. Şey yap o zaman. Görüntü paylaş.
Ne görüntü?
Görüntü paylaşsan oğlum.
Oğlum
Paylaşım. Ekran paylaş.
ben işte al paylaşıyorum. Ama bu YouTube'a nasıl?
Kanka sen Fortnite'da değilsin ki. Girsene oğlum Fortnite'a. Fortnite'a gir. Tamam o zaman.
Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi arkadaşlar?
De.
Eren bu arada PlayStation'da şey yapabilme şansım var mı? Ben çünkü videoyu attım. Onu da şey yapalım çünkü bu PC'den atıyoruz. Bu zorunlu değil mi?
Yok kanka ben PC'den atmıyorum. Ben PC'den atmıyorum.
Ama işte yapmak zorundasın çünkü PC'den
Ben o kadar bilmiyorum. Ben daha kanalı açalı 5-10 gün oldu. Arkadaşlar. Ve bir gün içerisinde 800 abone oldum. Arkadaşlar bak. Maç net 5-10 dakika sürer. 30 dakika falan olmasını asla istemiyorum. İzlemezsiniz çünkü o kadar. Arkadaşlar kill switch geldi. Küçük kalkan balon zaten her turda geliyor. Şaşmıyoruz. Hemen. Bu arada taktik vereyim mi? Şu kafanın arkasına in. Buradan güzel loot çıkıyor. Arkadaşlar. Dediğim gibi.
Güzel loot çıktı. İç, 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 iç. Arkadaşlar isteyen varsa Rocket League videosu atacağım. Adam gitmiş oraya ya. Arkadaşlar bakın. Bunlar kırılıyor. Bunlar kırılan kutular. Yani bu kırılmıyor diye böyle kırmamazlık yapmayın. Yani arkadaşlar. Oğlum istesem bu kadar şey yapamam ha. Ayaz.
Ne oldu?
Oğlum bir tane sandık açayım dedim. İçinden efsanevi tabanca çıktı.
Normal. Bize bu
Bana mermi lazım arkadaşlar ya. Adamlar da kaçıyor. Kaçmıyorlar mı? Zamanı mı gidiyorlar? Belli değil ha. Sonra taramalı gibi alalım. Lan! Ekstradan biri benim arkamdan tarıyor. Lan adamlara doğru gidiyorum ben. Ay ananı ya. Ya hayır.
zehirlenmiş.
Arkadaşlar kaybettik. Bir de bunla kart 32 saniye. Ha, o kadar hızlı geçiyor ki. 32 saniye içinde almazsanız geberiyorsunuz.
Aga biz seninle yanında zaten.
Arkadaşlar bu herhalde birazcık daha sürer çünkü benim kartım evet doldu. Şimdi hemen bir maç daha gireceğim bak. Sizin için tek gireceğim. Ve kazanırsam arkadaşlar abone olacaksınız bana. Söz verin. İzleyenlerim yorum da yapın bu arada. Yorum yapmıyorsunuz, hiç yorumlara bakmama gerek kalmıyor çünkü. Ben yorumlara bakmayı daha çok seviyorum. Neden? Çünkü okumak daha eğlenceli. Okumak... Bu arada siz bunu tersten görüyorsunuz. Mesela şurada sizde şey var ya galiba. Ben de şu tarafta.
Galiba. Ya doğru lan, doğru tamam. <laughs> Yanlış bilgi verdim. Oğlum 24 dakika oldu. Bu ne lan? Bakın. Aa, bir dakika, ben niye buradan bakarak? Oğlum buradan bakarak oynanılmaz. <laughs> Ha. Abi en sevdiğim geldi var ya. Depar atarken hiç şu baskın şemsiyesiymiş ya. Arkadaşlar şu envanterdeki şu ilk slot var ya, o çok güzel bir şey. Ama görünmez bence de. Evet. Evet dostum, mükemmelsin. Ama adam korkudan ne yapacağını şaşırdı ya. Bu arada bu 10 saniye falan duruyor. Oğlum çıkan silaha bakın arkadaşlar. Oha. Ya hop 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 bak. Bak bak hoppa hoppa hoppa. <laughs> Ya işte bu oyun böyle oynanır arkadaşlar. Siz benim sakın yaptığım taktikleri yapmayın. Sonra anlarlar bu bir kanaldan öğrenmiş bu taktiği diye. Anlarlarsa bittik işte. Sonra bütün millet benim kanalıma gelir. Ben böyle yavaş yavaş ilerlemek istiyorum YouTube meselesinde. Neden? Çünkü herkes illaki bir zaman çok böyle hevesleniyor YouTube kanalı açmak için. Sonra elinden geleceğini anlıyor. Yapmak istemiyor. Sonradan böyle fıtır fıtır video ata ata gidiyor yavaş yavaş. Ya ben bunu böyle kullanacağım ya. Yeter artık. Geliyorum. Bum. Abi. Ay, gerizekalı yok. Nerede lan bu? Ya sen neredesin? Arkadaşlar adamlar çok kolay.
Ama yok ya, o iki yer kaplıyor değil mi lan? Oha! Şunu da değiştireceğim bunu çünkü baya güzel bir Ta açmışlar lan bunu. Şurada. Ya bıktım lan. Piu! Arkadaşlar mükemmel bir atlayış. Gerekiyor bazen. Ve arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Yaz tatilinde inşallah beni izlersiniz. Çünkü yani atacak bir şey olmuyor. Yani o size kalmış bir şey. O 16 veya 10, 15 aboneme buradan çok teşekkürler. Ya 17 de olmuş olabilirim yani, bilmiyorum. Başka bir videoda görüşürüz.